Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı sosu ile yumuşacık puf puf kabaran şahane poğaçalar hazırladım. Hem yapılışı kolay hem de çok lezzetli olan bu tarifin tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket instant maya ve bir yemek kaşığı dolusu toz şeker ilave ettim. Şeker ve maya aktif hale gelene kadar karıştırdım. Ardından üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi ununu eklemeye geçeceğim. Tarifim için toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Bu sırada üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Öncelikle hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştıracağım. Hamur ağırlaştıktan sonra ise spatula içerisinden çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada un eklerken lütfen kontrollü olalım. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Unun markasına göre, kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, şimdi spatula içerisinden çıkarttım. Elimle yoğurmaya başladım. Ortalama üç dört dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Hamur elimizi bırakana kadar, kase tertemiz olana kadar yoğurma işlemine devam edelim. Yaklaşık üç dört dakikadır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşaklığını sizler de görüyorsunuz. Elim tertemiz oldu. Yoğurma kasesi tertemiz oldu. Bu da hamurun özleşmiş olduğunu belirtiyor. Şimdi hamurun üzerini streç filmle kapatıyorum. Üzerine tekrar bez kapattıktan sonra mayalandırma işlemine bırakacağım. Poğaça hamurunu ortalama bir saat kadar mayalandırıyorum. Yaklaşık bir saattir hamuru mayalandırıyorum. Hamur iki katına çıktı. Öncelikle ilk havasını alıyorum. Masanın üzerine bir miktar un serptikten sonra hamuru masanın üzerinde toparlamaya devam ediyorum. Çok uzun süre mayalandırma işleminde bıraktım. İçerisindeki hava kabarcıklarının tamamen sönmesi gerekiyor. Bu sayede poğaçalarımızda asla maya kokusu olmayacak. Hamuru toparladım. Toplamda on altı eşit parçaya bölüyorum.
Ve ardından yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bezeleme işlemini tamamladım. Şimdi içerisine iç harcı ekleyeceğim. Lor peyniri kullandım. Burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hafiften parmak uçlarımla bastırarak bezeyi büyüttüm. Tam ortasına gelecek şekilde lor peyniri ilave ettim ve güzelce ağzını kapatıyorum. Tekrar beze haline getirdim. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak bezeleri diziyorum. Burada pişirme payı bırakmamız da oldukça önemli. Çünkü poğaçalarımıza tepsi mayası yapacağız. Pişerken de çok güzel bir şekilde kabaracaklar. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, son bezeleri de açtım. Şimdi ortasına gelecek şekilde lor peyniri ekliyorum ve yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Dilerseniz tüm bezeleri açtıktan sonra da iç harcı eklemesi yapabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli, yapması da bir o kadar kolay. Tepsi tepsi hazırlayıp buzluğunuzda da saklayabileceğiniz harika bir tarif. Dilediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp tüketebilirsiniz. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmayacaktır. Bu tarifi yıllardır yapıyorum. Ölçülerimi hiç değiştirmedim. Sizler için de açıklamalar kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Poğaçalar artık hazır. Üzerini kapatıp yirmi veya yirmi beş dakika boyunca tepsi mayası olması için bir köşeye kaldırdım. Hemen sosunu hazırlamaya başlıyorum. bir su bardağı yoğurt, iki adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağı, bir tatlı kaşığı çörek otu ve bir tatlı kaşığı kavrulmamış susam kullandım. Tüm malzemeleri birkaç saniye boyunca homojen bir kıvama gelene kadar karıştırmaya devam edeceğim.
Evet, poğaçaların sosu da artık hazır. Hemen poğaçaları kontrol etmek istiyorum. Aradan yirmi beş dakika geçti. Poğaçalar çok güzel bir şekilde tepsi mayasını aldı. Ne kadar güzel kabardığını sizler de görüyorsunuz. Hazırladığım sosu poğaçaların üzerine gezdiriyorum. Birazdan poğaçaları fırına göndereceğim. Hemen fırın derecesini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik alt üst ayar fırında poğaçaları pişiriyorum. Sizler lütfen kontrollü olun. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Poğaçaların altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Ve artık poğaçalar pişti. Benim fırınımda otuz beş dakika içerisinde pişti. Yine lütfen kontrollü olmaya özen gösterelim. Üzerini kapattım. İlk sıcağının geçmesi için bir on dakika boyunca bekledim. Şimdi sıcak sıcak servis için hazırlıyorum. Sizlere de poğaçaların yumuşaklığını, iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi poğaçalar muhteşem oldu. Çok güzel bir şekilde kabardı. Üzerine hazırladığım sos lezzetine lezzet kattı. Poğaçalardan sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Patateslisi, zeytinlisi, çikolatalısı hepsi birbirinden lezzetli oluyor. Evet, bir de şöyle iç dokusunu göstermek istiyorum. Tek kelimeyle muhteşem oldu diyebilirim. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.